Merhaba, biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden gelmeye devam eden ve gerek miktar gerekse sayı olarak artarak devam etmesi beklenen tazminat kararlarını konu ederken Abdurrahman Dilipak da konuyu gündemine almış ve sosyal medya hesabında demiş ki e, ne olacak şimdi? Her K H K'lı başına sekiz bin ile on bin arası euro tazminata hükmederlerse yüz yirmi beş bin K H K'lı tahmin ediliyor. bir milyar iki yüz elli bin euro, yani elli milyar lira falan. Adalet Bakanlığı'nın bütçesine ciddi bir yük. Daha bu maddi tazminatın dışında ister misiniz hak kaybı sebebiyle memur ve çalışanlar için o günden bugüne tazminata hükmetsinler, onu da enflasyon farkı ile ödemeye mahkum edilsinler. Maliye Bakanı nasıl bu kadar para bulacak? Seyreylesen gümbürtüyü. iki bin on altıdan bu yana sekiz yılın faturası. Anayasa Mahkemesi'nin kararını takmıyorsunuz da A İ H'nin kararını takmayabilecek misiniz? Şimdi ne yapacaksınız? Bir de bunları göreve iade edecekseniz o kadar insanı nereye yerleştireceksiniz? Al başına belayı. Evet, geliyorum diyen ve bizim de dahil olduğumuz birçok kişi tarafından ikazı yapılan hal işte geliyor, geliyor, gelmekte olan. Bunca hukuksuzluk ila nihaya devam edemez demiştik ve bu hukuksuzluklar sona erdiği zaman ve yol açtıkları mağduriyetlerin giderilme aşamasına gelindiği zaman ortaya çıkacak tablo ne olacak? Ve gerek mağduriyetlerin telafisi, gerekse işte bu ihraçların yeniden e, istihdama dönüştürülmesi aşamasında iktidar ne yapacak? Bu iktidar bunu yapabilecek mi? Veya muhalefet böyle bir duruma hazır mı? Bunların hepsi cevap bekleyen sorular. Şimdi Dilipak'ın bu mesajına avukat Murat Akkoç şöyle bir karşılık vermiş. Hesap yanlış. Doğru hesap elli milyar T L değil yüz milyar T L artı elli dört milyar dolardır diyor. elli milyar T L sadece üç yüz bin K H K'lı konusundaki maliyet. Ki bu çok asgari bir maliyet. Daha bunun çok çok üzerine çıkabilir. elli dört milyar dolarlık rakam da nereden çıkıyor? Çünkü elli dört milyar dolarlık mal varlığına hukuksuz şekilde el koydular.
İşte o T M S F ve kayyım operasyonlarıyla el konulan şirketler, mal varlıkları, çökülen servetler. Bunu şu anda pek kimse konuşmuyor ama bu da işin çok çok önemli bir boyutu. Ve Murat Bey diyor ki elli milyar T L tazminat da, o yüz milyar demişti ya, elli milyar değil, yüz milyarın elli milyarlık kısmı da K H K'lılar dışındaki dört yüz bin kişinin ceza yargılamaları için yazabilirsiniz. Ve yine tekrar edelim, bunlar asgari rakamlar. Çok çok üstüne çıkması kuvvetle muhtemel. Ve aynı konuda hukukçu Gökhan Güneş de diyor ki, Dilipak'a cevaben, evet tam da böyle olacak. A İ H M kararları uygulanacak. Hukuksuz K H K'larla ihraç edilen yüz binden fazla kişi görevlerine dönecek. Maddi manevi tüm tazminatlarını alacaklar. Ancak bu tazminatın kat be kat fazlası hukuksuzca mal ve mülklerine el konulanlar ve hukuksuzca ceza verilip özgürlük, özgürlükleri ellerinden alınanlar var, onlara ödenecek. Murat Bey'in hatırlattığı hususu Gökhan Bey de ifade ediyor. İnsanlık tarihinin gördüğü emsalsiz bir zulmün elbette bu zulme sessiz kalanlar için de bir faturası olacak. Yaşayıp göreceğiz ve o günleri görene ve son bir mağdur hakkını alana kadar hukuki mücadeleye devam edeceğiz. Dilipak yirmi sekiz Şubat döneminde yirmi sekiz Şubat M G K'sının Deniz Kuvvetleri Komutanı Güven Erkaya aleyhinde yazdığı yazılar sebebiyle yüklü miktarda tazminat ödemeye mahkum edilmiş ve ödeyemeyince evi satılmıştı. Ve daha sonra konuyu A İ H M'e taşımıştı. A İ H M de Mart iki bin on dörtte Dilipak'ın Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altıncı ve onuncu maddelerindeki haklarının ihlal edildiğine karar vermiş, ancak tazminata hükmetmeyerek tarafları dostane çözüme davet etmişti. Ve on beş Temmuz sonrasında Adalet Bakanlığı bürokrasisiyle yakın ilişkileri sayesinde bakanlıktan on beş bin euro ve yirmi bin T L dostane çözüm önerisi yapılmış. A İ H M de bunu kabul ederek dosyada ayrıca tazminat kararı vermemişti. Yani kendisi A İ H M kararlarının ne anlama geldiğini ve mutlaka uygulanmak zorunda olduğunu çok iyi bilen biri. A İ H M'in kararını takmayabilecek misiniz ifadesi sorusu bu nedenle önemli ve bilinçli bir vurgudur. Evet, Dilipak'ın dediği gibi A İ H M kararlarının ve hele de Yalçınkaya kararının görmezden gelinmesi gibi bir durum söz konusu değildir ve olamaz. Kararın uygulanmasının ve son mağdur hakkını alıncaya kadar hukuki sürecin takipçisi olacağız diye yine tekrarlamış. Ayrıca AİHM kararlarına istinaden ödenecek tazminatların miktarı, Dilipak'ın dediği, bahsettiği ortaya çıkacak maddi yükün çok küçük bir miktarına karşılık gelmektedir. Bu dönemde hakları gasp edilenlerin iç hukukta başvuracakları yollarla ve geçmişe dönük olarak enflasyon farkıyla birlikte alacakları miktar nedeniyle doğacak maddi yükü hesaplamak ve tasavvur etmek dahi bu aşamada mümkün değildir. Tahmini dahi mümkün olmayan bir yük gelmeye hazırlanıyor. Onun işaretleri görülüyor. İşte hukuksuzluğun faturası. Ve bu faturanın hep söylediğimiz gibi millete değil, sorumlularına ödetilmesi gerekiyor. Ki bu tazminat yükünün gittikçe kabarması beklenen bu tazminat yükünün buna sebebiyet veren kararları alanlara rücu ettirilmesi konusu zaten öteden beri hep gündemde olan, seslendirilen ve en son Millet İttifakı'nın ortak taahhütleri arasında da yer alan bir konu. Öyle de olması gerekir. Bu hukuksuzlukların faturasını millete ödetmeye yine kimsenin hakkı yok, olamaz. Bu hukuksuzlukları kim yaptıysa, kim bunlara sebebiyet verdiyse, kimin bir şekilde dahili olduysa bu tazminatların ödenmesi noktasında da onlara işin rücu etmesi, ettirilmesi kaçınılmaz.